Şahin Bilgisayar'dan herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar bugün eski D D R iki A M D tabanlı bir sistem toplayacağız. Bu videoyu izleyip para vererek bu sistemin parçalarını satın almayın. Ben elimdeki parçalardan topluyorum. Ben bu sistemin parçalarına para vermedim dostlar. Elimde ne kadar parça varsa birleştirerek bu sistemi topluyorum. Öncelikle sistemin temelinden başlayalım. Sistemimizin temelinde Foxconn marka A yetmiş dört M L K model bir anakartımız mevcut. Anakartımız D D R iki. Üzerinde arkadaşlar tabi termal macun var. A M D Athlon beş bin altı yüz bir işlemcimiz var. İşlemcimiz çift çekirdekli. Intel tarafında karşılığı ise Core iki Duo E dört bin altı yüz falan. Yani eski düşük bir işlemci arkadaşlar. Sistemimizin ekran kartı ise şöyle Asus markasının E X bin elli bir model arkadaşlar. Galiba G T X bin ellinin on beş yıl <laughs> önceki modeli de olabilir. iki yüz elli altı megabaytlık bir ekran kartı dostlar. Zamanın gerçekten de efsanesi. iki bin iki iki bin üç yıllarındaki kasalarda genelde bu ekran kartları vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani yirmi yıllık bir ekran kartı. Arkadaşlar sistemimizdeki RAM'ler ise D D R iki yanlış hatırlamıyorsam iki artı iki dört gigabaytlık model. Yani iki artı iki dört gigabayt. Sistemimizde kullanacağımız hard diskimiz şöyle beş yüz gigabaytlık H T C'nin bir hard disk arkadaşlar. Sağlık durumu da yüzde altmış dokuzmuş. Güç kaynağımız üç yüz wattlık arkadaşlar. Kullanacağımız kasada şöyle AiData markasının bir A T X kasası, yan kapakları var mı bilmiyorum. Topladıktan sonra göreceğiz. Arkadaşlar sistemi ben test ettim. RAM'lerimiz, ekran kartımız vesairemiz, tüm parçalarımız sağlam bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi ben bu sistemi toplayıp videosunu yükledikten sonra hani bu videoyu izleyip de bu sisteme para verip almayın arkadaşlar kesinlikle. Elinizde varsa eyvallah. RAM iki ise dört yapın. İşte ne bileyim ekran kartı iki yüz elli altı megabaytmış eski. Örnek veriyorum. Şöyle bir gigabaytlık H D kırk altı yetmiş falan takabilirsiniz. Üst seviyelere çıkmayın. A M D'nin D D R iki sistemleri naziktir. Her an arızalanabilir. Bunu kesinlikle unutmayın dostlar. Şimdi sistemimizi bir toparlayalım. Önce eski termal macunumuzu siliyoruz, temizliyoruz.
Şöyle işlemcimiz ortaya çıktı. A M D Athlon beş bin altı yüz. Şimdi arkadaşlar anakartımız çok tozlu. Birkaç rötuş vereceğiz anakartımıza. <coughs> Gerçekten tozlu. Şuraya baksanız abi. Toz daha buraya yapışmış duruyor. Şimdi daha güzel oldu. Tabii bir de tripodumuz da sağlam dursa daha da güzel olacak. Gerçekten leş gibiymiş. Arkadaşlar önce şöyle şunu takıyoruz.
Başaramadık abi. Abi ayar oluyorum ya bu A M D'ye ya. Bak samimi söylüyorum, ayar oluyorum ya. Şuna bak, takarken bile yani sıkıştı yani. Evet, şimdi hazır abi. Kasamıza montajını gerçekleştirelim arkadaşlar.
Olmadı.
Arkadaşlar şimdi bir güzelce kablolama yapmam lazım. Arkadaşlar sistemimizi toparladık. Elimden geldiğince kabloları vesairesi düzenli bir şekilde yapmaya çalıştım. Sistemimizin burasında bir U S B kart okuyucu vesaire vardı. Maalesef çalışmıyor. Şuradaki jacklar çalışmıyordu. Girişler. Bunları da çıkardım arkadaşlar. Sistemimize ayrıyeten şu alt tarafa ve yan tarafa L E D taktım arkadaşlar. Şimdi startı veriyoruz. Gördüğünüz gibi L E D güzel bir ambiyans sağlıyor arkadaşlar. Benim için satışını kolaylaştırıyor. Sistemimiz açılıyor. Windows yedi kurdum arkadaşlar. Bunun sebebi diskimizin mekanik olması. Mekanik disklerde eski sistemlerde kesinlikle Windows yedi tavsiye ediyoruz. Böyle D D R dört veya işte ne bileyim D D R üçün güçlü işlemcili sistemlerinde mekanik disklerde Windows on kullanabilirsiniz. Diğer türlü eski sistemlerde örnek veriyorum i üç, i beşin ikinci, üçüncü nesillerinde veya A M D'nin işte ne bileyim F X serilerinde falan da e, bir kara tren gibi çalışacaktır Windows on. Tabi mekanik disklerde, S S D'lerde hızlı çalışacaktır. Ben bu sistemde hani parçalara para vermediğim için ve sistem eski olduğu için S S D vesaire takıp masraf etmedim. Sistemimiz açıldı arkadaşlar. Şuradan sağ tık özelliklere geldiğimiz zaman şurada A M D Athlon X iki beş bin altı yüz Plus işlemcimiz var. iki nokta seksen gigahertz hızında çalışan dört gigabaytlık da RAM'imiz var. Hemen şuradan aygıt yöneticisini seçelim. Şuradan görüntü bağdaştırıcıları, işlemciler görüyorsunuz. Burada çift çekirdekli bir işlemcimiz var. Radeon X üç yüz, X beş yüz elli, X bin elli serisi de ekran kartı var. Ekran kartının tabii ki de daha driver'ını vesairesini kurmadım arkadaşlar.
Şimdi dostlar, bu sistem eski, bu sistem işe yaramaz diyecek arkadaşlar var. Evet doğru. Bu sistem eski, bu sistem işe yaramaz. Bu sistemde Wolfteam oynayamayız, G T A beş oynayamayız, Zula oynayamayız. Bu sisteme masraf etmeye değmez. Ama hani olur da elinde böyle bir anakart vardır. A M D'nin D D R iki bir anakartı var. Çift çekirdekli işlemci var. Böyle basit bir ekran kartın var. Ya abi biz bu sistem için işte neler yapabiliriz? Bizim de elimizde var ama bütçemiz kısıtlı. Yeni bir sistem alamıyoruz diyenler olursa arkadaşlar bu sistem için yapılabilecek şey A M D Phenom veya A M D Athlon'un şöyle göstereyim. dört çekirdekli işlemcileri var. Bu H D doksan yedi elli. Bu dört çekirdekli bir işlemci. Bu işlemci bu anakarta olur. Ama ben e, takmak istemiyorum. D D R iki A M D'nin anakartlarını sağlıklı bulmuyorum. Bu işlemci de doksan beş wattlık, anakart da zayıf. Hani anakartı zarar verebilecek bir işlemci bu. Tamam eyvallah, iyi güzel hoş ama anakarta zarar verebileceğini düşünüyorum. Zaten eski bir sistem. Bu sistem, elinizde böyle bir sistem var. Ya abi biz ne yapabiliriz? Hani yükseltebilir miyiz? Daha iyisi olur mu? Arkadaşlar böyle bir anakart, işte dört gigabayt RAM, power'ınız var, hard diskiniz var. İşte bir işlemci ve ekran kartınız yetersiz. Yapacağınız işlem şu. dört çekirdekli bir işlemci alacaksınız. Şöyle bir gigabaytta bir ekran kartı takacaksınız. Bu ekran kartı neymiş mesela? H D kırk altı yetmiş. Arkadaşlar bu eski sistemler zaten, e, yeni nesil oyunlar, örnek veriyorum Valorant DirectX on bir desteği istiyor ekran kartlarında. Ekran kartlarında DirectX on bir desteği A M D tarafında arkadaşlar. İşte ne, ne demiş? H D kırk altı, E H kırk altı yetmiş. Bu arkadaşlar ilk serisi dört ya, bunun ilk serisi beş olacak. İşte elli altı yetmiş olacak DirectX on bir desteği için. Valorant oynayabilmeniz için DirectX on bir desteğine ihtiyacınız var. Örnek veriyorum, Counter Strike iki oynayacaksınız. Bu sistem çöp. İşlemciler artık desteklemiyor. Daha yeni, yeni nesillere döne-, yöneleceksiniz. G T A beş zaten oynayamazsınız. İşte ne yaparsınız? dört çekirdekli bir işlemci aldınız yüz elli liraya. yüz elli iki yüz liraya da böyle bir ekran kartı alacaksınız. Ne olacak? Wolfteam oynayacaksınız. Zula oynayacaksınız. İşte G T A beşi düşük ayarlarda oynayacaksınız. Yani o şekilde. Bu tür sistemlere masraf etmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Sistemler eski, her an arızalanabilir. Bunu bilin. Ben bu sisteme para vermedim arkadaşlar.
Bu kasa zaten elimde vardı. Buralarda belki neredeyse bir yıldır sürünüyordu. Ekran kartı olsun, işlemci olsun, RAM olsun, power supply olsun. Dün bir abimize sıfır bir sistem topladık. Kasası hariç içini komple sıfırladık. Bu parçalar da ondan bana kalmıştı. Eski bir sistem ama yine de e, iyi kötü bir kişinin işini görsün diye toparladım. Bu sistemi nereden baksanız bugün toplamaya kalkacaksınız. yedi yüz sekiz yüz lira para vermeniz gerekiyor. Değmez. İnternetteki satış fiyatlarına baktım. Letgo'dan, tabi diğer yerlere bakmadım da. Letgo'da da bin iki yüz bin üç yüz lira para yazmışlar. O da yetmez yani. Bu tür sistemlerin etçiği beş yüz altı yüz liradır, fazlası yoktur. Eski sistem, eski işletim sistemi. Bu sistemle yapılabilecek şeyler internette gezinmek arkadaşlar. YouTube'da film, müzik izlemek, dinlemek, o yani. Ötesi yok. Yani bu sistemle bugün oyun testi bile yapmayacağım. Zaten yapacak olsak da <laughs> oynayabileceğimiz G T A Vice City olur herhalde. Başka bir oyun oynatır mı bilmiyorum. Arkadaşlar bir sonraki sistem toplama videosunda görüşmek üzere. Hepiniz de Allah'a emanet olun.